Yatırdınız mı hanımı? Yatırdık. Canan'la sohbet ediyorlar. Ee, anlat bakalım Leyla Sultan. Yüzünü ne düşürdü bugün? Firuze'nin buraya gelmesi mi rahatsız etti seni? Yo, aksine memnun oldum annemin buraya kadar getirdiği için, ilgilendiği için. Evet. Yüzün neden bulutlu o zaman? Kimyadır diye yağmurları. Söyle. Ne oldu söyle? Ortalıkta da görünmüyor. Hayırdır? biraz. Boş ver şimdi ben bunlarla meşgul etmeyeyim senin kafanı. Önemli bir şey değil. Leyla senin için önemli olan her şey benim için de önemli. Biliyorum. Kardeşiz biz. Olur böyle şeyler. vereceğiniz her türlü cezaya razıyım. Çok büyük aptallık ettim. Ne inandım Orhan'a? Bir kere daha beni ortada bıraktın. bebeğimle. Ah, selam. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş buldum. Vallahi bittim yorgunluktan. Bütün gün ayaktaydım. Ya aç mısın? Bir şeyler hazırlayalım mı? Yok yok alacım. Zahmet etme hastanede yedim. Biraz dinleneyim. Mercan nerede? Uyuyor bir saattir. Aa Erken uyumuş bu gece. İlaçlar biraz uyku yapıyor ya. Burada uyuyakalmış da içeri yatırdım. İyi yapmışsın. Ay şimdi girip kıvırlayayım yanına. Hadi. Merhaba. Sen bu saatte uyumazsın zaten. Buldum seni. Bercan. Mercan yok. Küçücük kız girmiştir bir köşeye oynuyordur. Bütün eve baktık. Yok. Nasıl yok? Emin misin? Hadi arayalım. Bana söylemekten vazgeçtiğin küçük sorun bu yani. Öyle mi Leyla? Cezayir ben... ...özür dilerim yani o kadar yalvardı ki onun için. Yok arkadaş. Yok. Benim bu Orhan'ı yakalayıp paramparça etmem lazımdı. Ulan çoluğu çocuğu var dedim. Ailesi var dedim. Ama döndü dolaştı benim aileme bulaştı. Razıyım öldürün beni. Zaten yaşamıyorum ki ben artık. <laughs> Öldürün bitsin bu işkence. Delirdin mi sen Süheyla? Hı? Ulan arkadaş akıllısı bulmayacak mı beni ya? Ben seni niye öldüreyim kızım? Hele bir de karnında günahsız bir bebek varken. Sen benim kardeşimsin. Tamam seni uyardım dinlemedin. Akılsızsın evet. Ama yapacak bir şey yok. Artık geçmişe değil geleceğe bakmak lazım. Bu Orhan itini. Bir daha görmeyeceksin bu son uyarım. Bebeğe gelince. Adem oldu o da bizim evladımız. Yalnız bundan sonrası daha zor olacak bunu bir Eylem. Çocuk olma sırası de değil. Artık karnındakinde. Zahir abi teşekkür ederim. Ben çok büyük aptallık ettim yine. Bu sefer o oranı yakalarsam... ...elimden hiç kimse alamayacak. Efendim Firuze. Cezayir. C Cezayir Mercan kayıp. Ne? ne diyorsun Firuze? Kızımızı kaçırmışlar. Ne? Bu cihana sığmaz Acısız susuzca her ben Mekana sığmasam